Merhaba arkadaşlar, Nesli'nin kanalına hoş geldiniz yine. Şu an ne yapıyorum biliyor musunuz? Küpe takacağım arkadaşlar. Aslında tüm hazırlığımı yaptım. Sırf şu videoyu çekmek için küpe takmadım. Bir de küpe takayım dedim ya. Neden takmayayım? Bu hazırlıkların hepsi sizler için arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ben iyiyim. <laughs> Merak etmeyin. Gülüyorum her zamanki gibi. Çünkü güldükçe iyi şeyler olur. Pozitif oldukça, neşeli oldukça iyi şeyler size gelecektir arkadaşlar. O yüzden her zaman gülümseyin. Şimdi ben Instagram'da size söylemiştim. Bugünkü videomuzun konsepti benim oyunculukta yaşadığım kötü anılar ve aynı zamanda ve Çin yemeği yiyeceğiz. Ben hiç videolarımda size Çin yemekleri genelde göstermiyorum. Genelde hep storylerde gösteriyordum diye hatırlıyorum. Yani Instagram storylerimde. O yüzden bugün yemek sipariş ettim ve Çin yemeği nasıl oluyor size onu göstereceğim. Bir yandan yemek yiyeceğim. Bir yandan size anılarımdan bahsedeceğim. Yaşadığım zorluklardan bahsedeceğim ve bir ajansa bağlı mıyım? Oyunculuk nasıl oluyor vesaire vesaire. Bunları size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi yemeğim böyle geldi arkadaşlar. Ne sipariş ettim biliyor musunuz? Tavuklu pilav. <laughs> Bir Türk olarak Türkler her zaman tavuk pilav sever. Ve Çin'de böyle bir yemek mevcut arkadaşlar. Ama Çin'de genelde kemikleriyle yiyorlar ve derileriyle yiyorlar. Çok ciddiyim. Ama kemiklerle yiyorlar derken kemikleri de yiyorlar değil. Kemiklerle birlikte pişiriyor, öyle söyleyeyim. Ha, daha doğru oluyor. Kemiklerle pişiriyorlar. Derileriyle yiyorlar. Şimdi göstereceğim. Böyle tam görünüyor mu bilmiyorum. Pilav bu. Üstüne sos dökmüşler biraz. Böyle tatlı ve barbekümsü bir sos. Bu da tavuk arkadaşlar. Altında da yeşil sebze var. <laughs> Tavuğumuz da böyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben bir yandan yerken sizlere göstereceğim. Hadi bakalım. Şimdi ben bunu neden diyorum? Bunu neden seçtim? Öncelikle tavuk <laughs> pilav seviyorum. İkincisi bu basit bir yemek olduğu için sizler de Türkiye'de bulabilirsiniz ve canınız çekerse de aynısını yapabilirsiniz diye düşünüyorum evlerinizde. Üçüncü bir sebep de şu. Çin'de böyle yemekler mevcut arkadaşlar. Çinliler abuk subuk garip şeyler yemiyorlar. Gayet bizim gibi besleniyorlar gördüğünüz gibi. Ve bu baya baya bir Çin restorantından, herhangi bir ne bileyim yabancı bir restoran falan değil. Tamamen bir Çin restorantında. Haydi bismillah. Chopstick'le geliyor tabii ki. <laughs> Çatalla gelmiyor. <laughs> Şu şekilde yiyorum. Dilimlenmiş tavuk göğsü tarafı. Deri de var. Altında göstereyim.
Böyle derisiyle pişiyor. <laughs> Ama bunu yemek çok zor çünkü kemiğini yememelisiniz. Ama ben artık o kadar alıştım ki artık arkadaşlar kemiğine değmeden sadece etini ağzıma atabiliyorum. Malum Çin'de 5 yıldan fazla yaşıyorum. Bir de pilav. <laughs> Bu yemeği çok seviyorum. Bir de yanında şöyle bir şey geliyor arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu tamamen yeşil soğan ve zencefil ve biraz tuz karışımı bir sos. Yeşil soğan ve zencefil eziyorlar. Yeşil soğanları küçük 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 zencefili eziyorlar ve biraz tuz koyuyorlar. Öyle bir karışım, o kadar. Şimdi gel gelelim benim yaşadığım zorluklara arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bir ajansa bağlı değilim. Bir ajansa bağlı değilim. Benim ajansım kim biliyor musunuz? Arkadaşım. <laughs> Zaten benim nasıl oyuncu olduğum videosunda bahsetmiştim. Bir tane ajans arkadaşım var diye öncelikle o kız sayesinde benim kapılarım zaten böyle hep açıldı. Ama onun öncesinde bir Türk arkadaşım bana yardım etmişti. Bunu zaten bundan bahsetmiştim. İlk çekime gittiğimde orada işte bir ajansla tanıştım. Bir ajans kız ve çok yakın olduk vesaire vesaire. Sonra onun sayesinde böyle hep kapılarım açıldı arkadaşlar. Şimdi mesela bir iş gelince o arkadaşım yine bana yardım ediyor. İşte diyor ki diyor mesela şöyle şöyle bir çekim var diyor. Şöyle tam senin dış görünüşüne göre, tam senin vücut oranına göre bir oyuncu alıyorlar. Denemek ister misin diyorlar. Böyle mesaj atıyorlar. Bunun dışında başka arkadaşlarım da var artık şu an, ajans arkadaşlarım. Onlar mesaj atıyor bana. Böyle böyle diye. Ben de diyorum tamam başvurmak istiyorum. Evet, evet kesinlikle. Ondan sonra başvuruyorum. Oluyorsa öyle nasip oluyor arkadaşlar. Olmuyorsa da bir sonrakinden yani sıkıntı yok. Allah rızkı veren Allah'tır. Her türlü yeniden verecektir. Medya konusuna gelirsek de arkadaşlar sunuculuk kesinleşti ve sunuculuk kariyerim maşallah elhamdülillah ilerledi arkadaşlar. Ben sunuculuğa devam ediyorum. Sunuculuğa gelirsek de evet sunuculuk yapıyorum arkadaşlar. Şu sıralar pek fazla yok. Neden yok? Neden evdeyim onu da size söyleyeyim. Çünkü Çin yeni yılı yaklaşıyor. Çin yeni yılı yaklaşınca da arkadaşlar Çin'in bakiyesi, Çinlerin kumbarası bitiyor, azalıyor. <laughs> Ama Çin yeni yılından sonra işler tekrar geliyor. Şu an Çin yeni yılına yaklaştığımız için işler yok. Ama Çin yeni yılından sonra tekrar oluyor elhamdülillah. Ondan dolayı evdeyim. Ama tabii ki <clears throat> arada bir şu an hala çekimlerim oluyor arkadaşlar. Neyse şimdi bunu geçelim arkadaşlar. Şimdi yaşadığım zorluklardan bahsedeceğim size oyunculukta. Öncelikle arkadaşlar saçınızın rengi sürekli aynı olması lazım. Sarışın olmaması ya da sarışınsanız sürekli sarışın kalacaksınız.
Çünkü yönetmenlerin, yapımcıların istediği bir figür oluyor, bir stil oluyor ve sürekli o halde kalmak zorundasınız. Bu oyunculuk ve modelliğin en kötü yanı, çünkü sürekli saç boyamak zorunda kalıyorsunuz. Eğer boyamak istemiyorsanız da, siyah kalmak istiyorsanız da açıkça söyleyeyim, Çin'de siyah saçlar için pek fırsat olmuyor. Çünkü Amerika'ya ve Avrupa'ya daha çok satış yaptıkları için mesela bir ürünü çekimini yaptıkları zaman genelde çoğu Amerika'ya oluyor. Hatta Çin'de bile olsa genelde yabancı olduğunu, bu kız yabancı olduğunu belli etmek için arkadaşlar genelde sarışın seçiyorlar veya böyle bunun daha açık renkli kızlar <laughs> seçiyorlar. Renkli gözlüyse zaten bu artı bir şeydir. Öyle söyleyeyim, genelde siyah saçlı seçmiyorlar. Siyah saçlıların oranları genelde düşük oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. O yüzden mesela bir keresinde benim saçım siyahtı biliyorsunuz zaten, en son siyahtı benim. Siyah yapmıştım. Sonra işte bir tane çekim oldu. Neydi bu? Böyle komedin çekimiyle ilgili bir çekim yapmıştım arkadaşlar. Saçlarım siyahtı. Daha sonra yönetmen bana şöyle dedi. Saçlarını bu renge boyayabilir misin dedi. Eğer saç boyamanızı istiyorlarsa ekstra ücret isteyebiliyorsunuz arkadaşlar burada. Kuaföre gittik işte beraber ve kuaföre böyle böyle bu saç renginden istiyoruz dediler. Anam kuaförde o saç rengini tutturmasın mı? Olmasın mı? Yönetmen dedi benim istediğim renk bu değil dedi. Hii, kıyamet koptu. Benim ajansımı azarladı. Şöyle böyle falan filan. Ondan sonra bana dediler bunu istemiyorum, istemeyiz dediler. Bununla çekemeyiz dediler. Yani böyle saçma saçma huyları, saçma piki özellikleri var yani. Çok seçiciler, seçiciler öyle söyleyeyim ve bu insanı deli ediyor yani. Ondan sonra ilk başlarda benim ilk modelliğimde böyle bir şey başıma gelmişti. Ama şu an öyle bir şey olsa tabii ki kesinlikle derim sen kimsin derim. Ama ilk başlarda ben acemiydim ve bu ortamları, bu şeyleri bilmiyordum. Aslında dişinizi gösterseniz, kendi gücünüzü gösterseniz ve senin bana böyle davranmaya hakkın yok, sen kimsin diyebiliyorsunuz artık yani. Hani bu ortamı girince. Aslında her iş öyledir diye düşünüyorum. Neyse. <laughs> Böyle bir şey başıma geldi ve işte konuştular, toplantı oldu vesaire vesaire vesaire. En sonunda çekim gerçekleşti. Ama ben o kadar mutsuzum ki böyle yani somut suratla, donuk bir suratla böyle çekim yapıyoruz. Fotoğraf çekimi işte. Ondan sonra bana diyorlar, bağırıyorlar. Şöyle yap, böyle yap falan filan. Daha sonra çekimi gerçekleştirdik ama elhamdülillah. Ve bu çekim Çin'in en ünlü ve en önemli web sitesi Taobao'da benim fotoğraflarım yayınlandı bu ürünle beraber. Çok gurur verici bir olay oldu arkadaşlar ve çok gurur duydum kendimle.
Bunları ben sizinle Instagram'da falan neden paylaşmadım? Aslında fotoğraflar hala duruyor arkadaşlar. O şeyler hala duruyor fakat ben nazara inandığım için <laughs> paylaşmadım arkadaşlar. Maşallah tebarakallah. Evet, böyle bir olay oldu. Şimdi gel gelelim ikincisine arkadaşlar. İkincisi Şanghay'da olmuştu. Bu arada ben niye yemek yemiyorum? Ha, bu arada bu çekimlere giderken arkadaşlar makyaj o kadar önemli ki arkadaşlar. O makyaj sizi yaşlı da gösterebiliyor. Yüzünüzü pul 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 gösterebiliyor. Makyaj sizi mükemmel bir model gibi, genç gibi, böyle mükemmel harika artist gibi böyle gösteren makyajlar da var. Şanghay'da bir tane çekimim olmuştu arkadaşlar. Ve o çekimde makyajlar o kadar berbattı ki, o kadar berbattı ki. <gasps> Affedersiniz, bir yaramadılar yani. Ondan sonra beni öyle bir berbat hale getirdiler ki iğrenç bir fondöten sürdüler. Yüzüm pul pul böyle, ondan sonra kirpiklerimi deseniz rimel hiç sürmüyorlar. Benim o kadar uzun güzel kirpiklerim var. Gözlerimi ortaya çıkaracak böyle. Ondan sonra çekim başladı. Ama bir de hep alel içindeler. Arkadaşlar Çinler her zaman alele acele içindeler. Her zaman acelecilerdir. Her zaman. Zaman yoktur onlarda. Çinler ve çok saygısız olabiliyor. Özellikle de bu platformdaki, belki Türkiye'de de öyledir bilmiyorum ama size köle gibi davranıyorlar. Gerçi hepsi öyle değil ama birçoğu öyle. Siz onların kölesisiniz burada ve bu olaydan hiç hoşlanmıyorum. O yüzden sunuculuğu daha çok seviyorum. Çünkü sunuculukta medyada çalıştığım insanlar daha kind, daha nazik ve iyi gibi, iyi bana göre. O yüzden sunuculuğu daha çok seviyorum. Kesinlikle o. Yani iyi insanlara denk gelmek çok önemli. Bazı director, bazı yönetmenler var. Şunu yap, şunu yap. Böyle bağıranlar var. Çok ciddiyim arkadaşlar. Sizi rezil eden, vezir edenler de var. O yüzden iyi insana gelmek çok önemli. Ondan sonra Şanghay çekiminde işte beni çok kötü, iğrenç bir hale getirdiler. Ali Baba'nın promosyon videosunda oynayacaktım. Ali Baba'yı bileniniz vardır. Sonra işte bana hiç makyaj yapmadılar. Alelacele hemen. Öyle bir makyaj bir şey yapmadan beni sahneye attılar. Kamera önüne attılar. Ay, o kadar sinirleniyorum ki. Dedim ki hiçbir şey yapmadınız yüzüme, bu halde nasıl kamera önüne çıkabilirim? Oradan yönetmen bağırıyor. Bu ne böyle? Bu çok çirkin model. <laughs> Neyse, bir şey diyecektim de neyse. Ondan sonra ay ben o kadar kötü hissettim ki o anda, bir de o lafı duyunca orayı terk edecektim arkadaşlar. Terk ettim aslında o gün yani. O gün terk ettim. Normalde ertesi gün de çekim vardı. Yani o anda terk edecektim ama terk etmedim. O çekimin bitmesini bekledim.
Ondan sonra dedim ki siz beni affedersiniz bir boka çevirdiniz. Bu halde tabii ki de ben çirkin görünebilirim dedim. Bir de verdikleri kıyafet o kadar yaşlı gösteriyor ki beni arkadaşlar. Yani böyle anlatamam size. Yani verdikleri saç stili eski tarihi saç stili. Böyle bu kadar kel kahkül koymuşlar. Şurası böyle saçımı bağlamışlar. Şurasını da bağlamışlar. Sadece şurada ortada birazcık böyle kahkül var. İnanamadım yani. <laughs> Ondan sonra ya bu halde bile mesela daha iyiyim ben. Kesinlikle bu halde bile daha güzelim. Böyle bir şey verselerdi bari. Ondan sonra işte öyle anlar da yaşadım. Ve o anda ağladım herkesin ortasında. <gasps> Ama diyorum ya ben önceleri işte o biraz acemiydim ve böyle hassastım ve bilmiyordum bu ortamı. Şimdi olsa hepsinin affedersiniz ağzına ederim ve kendi makyaj malzemelerimi hatta götürürüm yanımda. Kendim makyajımı yaparım yani. Aa, biliyor musunuz bu durumları yaşadığım için aslında şu an her zaman her zaman kendi makyaj malzemelerimi yanımda götürüyorum arkadaşlar. Size yemin ederim. Çünkü böyle durumlar oluyor. Gidiyorlar mesela beyaz tenliyseniz size kapkara kapkara siyah fondöten sürüyorlar ve kapkara görünüyorsunuz. Bunu değiştiremiyorsunuz. Dediğim gibi sürekli zaman yok diyorlar. Yani en sonki çekimimde var ya benim makyajım sadece 2 dakikada yaptılar. Hiçbir şey yok. Sürekli alelacele halindeler çünkü dediğim gibi. Hiçbir olay, iğrenç bir sistem var bu konuda burada. Öyle bir şey olmuştu arkadaşlar. Böyle üzücü durumlar da var. Bir tane daha var, onu da anlatayım size. Ama bu son zamanlarda yaşadığım bir çekim. Onları sizlerle paylaşacağım daha yakında, merak etmeyin. Biraz nazara inandığım için korkudan paylaşmıyorum. Yemin ederim. Ama bir tane video var, onu sizinle paylaşacağım yine. Daha önce hep sizlerle paylaşmaya devam ettim. Yine paylaşacağım, merak etmeyin. Neyse işte şu sonraki olaya gelelim arkadaşlar. En sonki olay eksi 15'te <laughs> yaşanan bir olaydı. Eksi 15'te bir dışarıda çekimim vardı. Ama rüzgar bir yandan o eksi 15'i böyle üflüyor, üflüyor. Yani bir saniyede elleriniz uyuşuyor. Yani burada Pekin'in soğuğunu size anlatamam yani. Pekin'de olmuştu bu çekim. O Pekin'de o eksi 15 derecede bana ince kıyafetler giydiriyorlar ve yerler kar. Ve siz benden bunu nasıl isteyebilirsiniz? Ben kaç tane çekim var diye sordum. Kağıda baktım önce. 4 çekim diye görünüyor. Ondan sonra iki arkadaş daha vardı. Onlarla da çekim işte hep beraber yapıyorduk. Onlarınki meğerse 4'müş. Benim sadece 2 tane dışarıda çekimim varmış arkadaşlar. Sonra işte birinci sabahki çekimde siz kafayı mı yediniz dedim. Bu ince kıyafetler, bu topuklarla ben nasıl çekebilirim dedim. Sadece 2 çekim var, başka yok. Hemen yapalım bitirelim. Hemen yapalım bitirelim dediler.
Ben de tabii ki kabul ettim. Çünkü neden kabul ettim arkadaşlar? Öncekinde bu şirket yine beni çağırmıştı. Yani bu şirket beni ikinci kez çağırdı. Ve ben bu şirketten çok memnunum. Ve ilk birincisinde çok güzel ve tatlı ve harika geçmişti benim ilk çekimim bu şirketle. O yüzden ikinci bir sefer beni tekrar çağırdıklarında, beni seçtiklerinde ben o yüzden kabul ettim bu dışarıda çekilme olayı. Sonra o eksi 15 derecede videomu kafamı çekiyorlar. İşte ben konuşuyorum, bir şeyler söylüyorum videoda. Ve ben böyle söylüyorum. Yani dedim ki siz kafayı mı yediniz? Videoda bu çenemin titremesi görünecek dedim. Nasıl böyle bir şey koyarsınız? Apaçık belli. Omuzlarım bu şekilde duruyor. Ellerimde böyle sıkmışım. Böyle böyle söylüyorum. Böyle hareket ediyorum. Böyle oyunculuk yapıyorum. Yani dedim ki donduğum apaçık belli. İnsanlar bunu fark edecek. Yapmayın. İçeride çekelim bu sahneyi dedim. Sadece konuşuyorum. Bir şeyler söylüyorum. İşte yanımdaki arkadaşlara, çekim arkadaşlarıma. Bana dediler ki yapmak zorundasın falan filan. Ben artık yapamayacağımı fark ettim arkadaşlar. Ve onlara yapamayacağım dedim. Birinci sahneyi bitirdik. Ama çok berbat bir şekilde bitirdik. Her neyse. İkinci sahne, dışarı olan sahneyi ben geri çevirdim arkadaşlar. Onlar da tabii ki benim dediğime geldiler. Allah'a şükür içeride çekmeye başladık. İçeride çektik arkadaşlar. Ay öyle işte arkadaşlar. Yani o kadar zorlukları var ki yani. O kadar zorlukları var ki. Ama kariyerinizin daha ilerlemesi için mecbur sabrediyorsunuz. Öyle göründüğü gibi kolay para kazanmıyorum. Kazanmıyor hiç kimse arkadaşlar. Çok zorlukları var. İnanın yani bana o çekimi zorlasalardı ben gerçekten sanırım ağlardım. <laughs> Çok ciddiyim ağlardım. Zırıl zırıl ağlardım yani eğer zorlasalardı. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu hayatta hangi mesleği yaparsanız yapın iyi insanlara denk gelmek önemli. İyi ortamda mutlu insanlarla, iyi insanlarla çalışmak önemli. Çünkü ben bir sürü değişik yönetmenlerle çalıştım. Ben onların kölesiymişim gibi davranan oldu. <laughs> De oldu. Ama bana o kadar iyi davranıp hatta bana elleriyle çay hazırlayan, çay yapan yönetmen bile oldu arkadaşlar. Yani o yüzden dediğim gibi iyi insana denk gelmek çok önemli arkadaşlar. İyi insanlara denk gelmek çok önemli. Aynı zamanda öğretmenlik hayatımda da öyle. Bana hizmetçiymişim gibi, onların kölesiymişim gibi davranan patronlarım da oldu. Ama beni el üstünde tutan, her ihtiyacımı karşılayan patronlarım da oldu. O yüzden bence bu dünyada iyi insanlarla çalışmak, iyi ortamda, kalbi güzel, mükemmel insanlarla çalışmak en önemli nokta. O yüzden her zaman Allah bizi iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah iyi kalplerin karşısına hep iyi kalpler çıkarsın, iyi insanlar çıkarsın, iyi kalplileri bir araya getirsin. Allah'tan dileğim bu. Böyle arkadaşlar. Bunun dışında başka sormak istediğiniz sorular varsa Bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, neden öğretmenlik yapmıyorum, neden oyunculuğa, sunuculuğa geçtim diye sorarsanız arkadaşlar. Öncelikle benim gerçekten bu üç meslek arasında favorim birincisi kesinlikle sunuculuk arkadaşlar. Ondan daha çok eğleniyorum ve belki de YouTuber'lık yaptığım için. Çünkü YouTuber'lığa biraz benziyor. Kamera karşısında sürekli konuşuyorum. İşte biz buradayız, işte şöyle şuraya geldik, işte burası şöyle falan filan. Sunuculuk yapmıştım ve onu Instagram Reel'da paylaşmıştım. Bunun dışında muhabirlik yaptığımda da onu da aynı şekilde paylaşmıştım. Mikrofon tutuyordum falan filan. Bu biraz YouTuber'lığa benziyor aslında. Belki ondan dolayı seviyorum yani. Bilmiyorum. Hani bu işi yapınca mutlu oluyorum. Sunuculuk da Çin'de pek mümkün değil. Eğer sunucu olmak istiyorsanız su gibi Çince konuşsanız çok iyi olur sizin için. Çünkü genelde içerikler hep Çince. Ama İngilizce olursa ancak ve ancak böyle yurt dışında yayınlamayı isteyen medyalar oluyor. Mesela bir içerik üretiyorlar, bunu yurt dışında yayınlamak istiyorlar vesaire. Ancak ve ancak o zaman belki İngilizce ile oluyor. Ya da İngilizce yapmak isteyen, Çin'in aslında uluslararası olduğunu göstermek isteyen medyalar oluyor. Belki de bundan dolayı arkadaşlar. Böyle medyalar da var. Ben de zaten öyle medyalarla genelde çalıştım arkadaşlar. Yani hayatta her zaman her yerde zorluklar var. Yani neresi olursa olsun İnsanoğlunun hayatında hep zorluklar oluyor. O yüzden kendinizi kötü hissetmeyin. Başka insanlar da zor günler yaşıyor, geçiriyor. Sadece siz değilsiniz. Zaten bu dünya geçici. Dediğim gibi daha önce de size söyledim. Bu dünya geçici. O yüzden canınızı hiçbir zaman sıkmayın. Sadece hep iyi insan olmaya çalışın. İyiliği takip edin. Yardıma ihtiyaç olan insanlara yardım edin. Özellikle özellikle hayvanlara ve yaşlılara yardım edin. İyi bir insan olun ki bu dünyadan öbür dünyada da iyi yerlerde olalım. Herkes bu dünyadan gidiyor. Neden gidiyor arkadaşlar? Neden herkes ölüyor? Neden her canlı ölüyor? Çünkü bu dünya geçici. O yüzden canınızı hiçbir zaman sıkmayın. Ve bu dünyanın bir sınav ve sadece simülasyon gibi bir dünya olduğunu unutmayın. Öyle arkadaşlar. Daha çok uzun konuşmak isterdim ama yine doldu. Ben de yemeğimi de yiyemedim konuşmaktan. Şimdi yemeğimi yiyeceğim arkadaşlar. Öyle. Yine güzel bir sohbet oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Adamın biri şu an tuvalette. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen bir beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum ve daha nasıl bir videolar görmek istiyorsanız bunları da yorumda bırakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Çok öpüyorum.